Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir videonun karşısındayım. Arkadaşlar, bu günümüzün videosunun adı Minecraft,
Kitap oku sen kitap.
Alalım.
yani yumurta çıkartma diyoruz arkadaşlar. Minecraft yumurta çıkartma. Şöyle Girate bölümümüze girelim. İlk önce arkadaşlar evimi tanıtayım size. Bir açılsın oyun tamamen. Evet arkadaşlar, Survivor bölümünde değilim. <coughs> Arkadaşlar, Survivor bölümünde değilim şu anda. Yani şundan da biraz yapalım şöyle. Bir tane kadar arkadaşlar hepsinden yapacağım.
Hamsi de
Git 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 nereye?
Aslında bu bir kere siz de bir prova yapabilirsiniz. Bu tarzda hiç
Evet arkadaşlar, 64 tane bunumuzdan oldu. Evet arkadaşlar, şimdi evimi tanıttım. Sandık kutumuza doğru gidiyorum arkadaşlar. Sandık odamdan ben bir şey alıp dışarı çıkacağım.
Tabii ki de en son.
Burası değil. Para sandık yerim nerede lan benim?
Problem yok. Normalde
Paralarım nerede?
var. Ama burada şey.
Hey, paralarım neredeydi? Para sandığımı bulamıyorum arkadaşlar şu anda.
Böyle bir şey sertleştiriyor.
Para sandığım burada da değil. Hangisi ya para sandığım? Arkadaşlar burada bir sürü para sandık var. Hangisi para sandığımı bilmiyorum. Bu yumurta şeyleri. Ya nerede para sandığım ya?
Böyle bir salık
Allah Allah. Nereye gitti bu para sandığım?
Gerçekten.
Arkadaşlar bulamadım para sandığımı şu anda. Çok zorlanıyorum bulmak için. Şu galiba. Galiba şu. Hepsi birbirinden farklı gibi. Ama hepsi birbiriyle de aynı. Aha bu. Buradan
Tekrar gösterelim.
arkadaşlar ben 4 tane diamond alayım.
Kaşar şimdi biraz
2 tane, 3, 4 tane de elmas alayım.
Tabii ki de.
4, 5 tane demir.
Güzel olabilir bir peynirle. Kesinlikle.
O kadar.
Kullandı ama mesela
Bir de yumurta alacaktım ben.
Jambon da kullanabilirsiniz.
Yumurta bunlardan.
Tadın olarak
Yok, burada da değil yumurtalar.
Kapatıyoruz.
Ha, şuydu.
Devam edelim istersen.
Buradan ilk önce arkadaşlar
Hemen sonra şnitzelimizin
alacağım şeyleri bir bırakayım şunları. Bir boş chest'imi, bu dolu. Evet arkadaşlar, eşyalarımı şöyle bırakayım. Buraya.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu devam edecek.
Bu da boş. Bunu eşyalarımı böyle bırakıyorum arkadaşlar.
Sırf buna kol koyacağız.
Evet arkadaşlar. Bir tane de kılıç alayım. Diamond. Bir tane yumurta alacağız şuradan. Zombi Pigman yumurtası. Arkadaşlar. Yani bütün zombi Pigman yumurtalarımdan değil. 4 tane, bir tane zombi Pigman yumurtası. Arkadaşlar bir tane şey var. Reklam. O yüzden öyle giriyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işimiz bir tane de şöyle o değil lan. Bundan alacağım. Başka ne alacaktım? Enderman yumurtası almayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar. Dışarı çıkıyorum. Aa, gece çıkamam doğru. Yatmam lazım. Evet yatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü çektikten sonra hemen bir video daha çekebilirim. Tabi sizler isterseniz. Bir de arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi dışarı çıkıyorum. Ben arkadaşlar korkudan <laughs> biraz Minecraft oynarken korkuyorum. Yani şuraya koyalım. Biraz uzak bir yere koyalım arkadaşlar. Orada zombi var. Yanıyor. Evimin uzağında bir yere koyacağım. Evet arkadaşlar buldum. Okçu. Böyle. Ama okçu niye yanıyor ki? Bir sürü okçu koyalım arkadaşlar. Bir sürü okçu, bir sürü okçu, Allah Akbar. Okçular dünyası. Arkadaşlar bir sürü okçu var şu anda.
Yok ki arkadaşlar. Arkadaşlar, bir sürü okçu koyuyorum. Bir tane şey çıkmadı. Arkadaşı bu okçu. Bu neymiş? Creeper. Bu ne? Zombi Pigman yumurtasıymış. Evet arkadaşlar. Şimdi de en sevilmeyen bir yaratığın Enderman yumurtası. Arkadaşlar, Enderman öyle bir uzak yere koyacağım ki. Yok yok yok, koymayın arkadaşlar. Asla Enderman'ı koymayın, tavsiye edeyim. Enderman arkadaşlar, dünyanın Minecraft'ta en uzun boylu birinci kişidir. Mutant zombilerde biliyorsunuz çok kaslı arkadaşlar o. Dur bir dakika ya. Tamam. Arkadaşlar, ben şimdi bir yerde, aha, bu ağaçta TNT patlatacağım arkadaşlar. Ağacın burasında TNT patlatacağım. Hem de çok güzel bir TNT. 100 tane TNT koyacağım ben buraya arkadaşlar. TNT TNT. Evim nerede benim? TNT şurada. TNT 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 TNT. Bir sürü TNT koyduk arkadaşlar. Şimdi de şu TNT'leri birleştirelim. Şimdi de patlatıyorum arkadaşlar. Umarım hazırdırsınız. Lan patlasana. Arkadaşlar, bunu niye koymuyor ya? Koysana be mal. Ya öf. Bir de arkadaşlar böyle yapıp da koyacağım. Arkadaşlar, koyacağım. Umarım bu sefer patlar arkadaşlar.
Patlatacağım arkadaşlar bu sefer orayı. Patlıyor arkadaşlar. Allah Allah. Uy. Oh my God bebeğim. Arkadaşlar çok fena patladı. Aa, ısınıyorum. Aa! Aa! Çok fena ısınıyorum. Koyun çekil. Öleceğim senin yüzünden be koç. Mal koyun. Mal koyun. Mal. Gerizekalı koyun. Hele hele. Mal koyun ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de sevinirim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.